Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı kim olacak tartışması hız kazanırken Meral Akşener bir sürprize imza attı. Ekrem İmamoğlu'nu makamında ziyaret etti. İYİ Parti liderinin esnaf turu da vardı. Bir kadın "yalvarıyorum" dedi. Mansur Yavaş'ın aday gösterilmesini istedi.
Özellikle kahve içtik çünkü kah- bir kahvenin kırk yıl hatırı vardır dedik. Kendisine başarı dileklerimizi tekrarladık.
Tam da Kılıçdaroğlu'nun adaylık sinyali gündemdeyken dikkat çeken ziyarete imza attı Akşener, Ekrem İmamoğlu'nu makamında ziyaret etti.
Çok görüştük kendisiyle çeşitli vesilelerle ama ilk defa makamında ziyaret ediyorum. Bugüne kadar ziyaret etmemiştim.
Saraçhane'ye gelişinde zabıta tören mangası hazırdı.
Merhaba arkadaşlar.
Karşılıklı hediye merasimi de vardı.
Yalıları elimizden tek tek almaya gayret ediyorlar ama olmayacak.
Evet, şimdi bir mesaj var burada. Boğaziçi yalıları.
İYİ Parti lideri görüşmeye dair açıklama yaptı. Adaylık tartışmasına değinmedi.
Biliyorum ki işte yalılar gidiyor, o oluyor, bu oluyor. O tür e, mevzularda da bilgi aldık. Hem çalışmalar hakkında bilgi aldık hem de kendisine karşı yapılan e, pek çok e, zorlamalar var.
İstanbul'un ilçelerinde esnaf turuna da çıktı.
Mansur Bey'i istiyoruz. Başkanım, size yalvarıyorum, kazanmayacak insanı sakın kabul etmeyin. Sakın bizi bir daha bir kuyunun içine atmayın.